Hiç düşündünüz mü? Neden yıllardır çalışıyor, kazanıyor ama yine de birikim yapamıyorsunuz? Neden maaşlar artarken hayat daha pahalı hale geliyor? Ve neden zenginler daha da zenginleşirken orta sınıf her geçen yıl biraz daha küçülüyor? Bu bir tesadüf değil. Çünkü hükümetler bilerek ya da sistemin doğası gereği sizi ekonomik olarak zayıf tutan bir dizi finansal hile kullanıyor. Bugün bu perdeyi aralayacağız ve öğreneceğiz. Nasıl oluyor da herkes çalışıyor ama çok azı gerçekten özgür olabiliyor? Birinci enflasyon. Görünmez vergi enflasyon, hükümetlerin kullandığı en güçlü sessiz silah. Her yeni basılan para cebinizdeki paranın değerini biraz daha azaltır. Bir devlet borcunu kapatmak, ekonomiyi canlandırmak isterse para basar. Kısa vadede her şey yolunda görünür. Ama gerçekte bastığı her yeni banknot sizin alım gücünüzden çalar. Maaşınıza zam geldiğinde sevinirsiniz. Ama farkında olmadan o zammın iki katını markette, faturalarda, kirada ödersiniz. İşte bu görünmez bir vergidir. Enflasyon halkın cebinden para çalmanın en yasal yoludur. Ve çoğu insan bunu fark etmeden yaşar gider. İkinci vergi sistemi. Zenginleri koruyan labirent vergiler toplum için gereklidir derler. Ama gerçek şu ki, sistem emeğiyle geçinenin sırtına yük bindirir. Bir işçi maaşından gelir, vergisi öder. Aldığı ekmeğe K D V, yakıtına Ö T V, telefonuna vergi öder. Yani kazandığı her lira en az üç kez vergilendirilir. Ama bir şirket sahibi ne yapar? Gelirini gider gösterir, parayı vergi cennetlerine taşır. Hatta devletten teşvik bile alır. Yani sistem sermaye sahibini korur, emeğiyle geçineni değil. Adil vergi sloganı kulağa güzel gelir. Ama çoğu zaman sadece bir illüzyondur. Üçüncü faiz döngüsü, borçla yaşayan toplum. Kredi, ev almak, araba almak, hatta telefon almak için artık hayatın bir parçası. Bankalar size kolaylık sunduğunu söyler. Ama aslında sizi ömür boyu borç ödeyen bir sisteme bağlar. Hükümetler ve bankalar el ele ekonomiyi borç üzerine kurar. Faiz oranları düşer, ekonomi canlandı denir. Ama gerçekte insanlar gelecekte kazanacakları parayı bugünden harcar. Ve bu döngü devam ettikçe özgürlük azalır. Borç, modern köleliğin yeni adıdır. Dördüncü eğitim sistemi. Finansal cehaletin temeli. Okulda bize trigonometri, tarih, coğrafya öğrettiler. Ama kimse şunu öğretmedi. Para nasıl çalışır? Faiz nedir? Yatırım nedir? Enflasyon sizi nasıl etkiler?
Bunlar müfredatta yoktu. Çünkü finansal olarak bilinçli bir toplum kolay yönetilemez. Bilgili bir birey borç almadan önce düşünür. Ama bilgisiz bir birey sisteme daha kolay bağlanır. Bu yüzden eğitim sistemi sizi çalışkan yapar ama finansal olarak bağımlı bırakır. Beşinci para basımı ve borçlanma döngüsü, devletler sürekli borçlanır. Yeni borcu eski borcu kapatmak için alır. Faizi halkın vergileriyle öder. Yani siz farkında olmadan hükümetin geçmişte yaptığı hataların bedelini ödersiniz. Her yeni borç gelecek nesillerin omzuna yüklenir. Para basmak günü kurtarır ama geleceği satar. Altıncı sosyal yardımlar, bağımlılık düzeni. Devlet yardımları elbette gereklidir. Ama sürekli hale geldiğinde toplumu güçlendirmez, bağımlı hale getirir. Bir toplum sürekli devlet beni kurtarır mantığıyla yaşarsa kendi potansiyelini unutur. Ve bu durum politikacıların işine gelir. Ekonomik olarak bağımlı toplum kolay yönlendirilir. Gerçek yardım geçici olandır. Kalıcı yardım insanı tembelleştirir. Yedinci medya ve tüketim kültürü medya. Bugün sadece haber değil bir propaganda aracıdır. Her reklam, her dizi, her sosyal medya içeriği aynı mesajı verir. Daha çok harca, daha çok sahip ol, daha çok tüket. Bu mesajın altında gizli bir amaç vardır. Sizi sürekli çalışan, kazanan ama hiçbir zaman özgürleşemeyen bir döngüde tutmak. Çünkü tüketen vatandaş sistemin yakıtıdır. Ve hükümet bu yakıttan vergi alarak sistemini besler. Sekizinci para politikası ve manipülasyon. Merkez bankaları bağımsız görünür ama çoğu zaman politik baskı altındadır. Faiz kararları seçim dönemlerine göre ayarlanır. Kısa vadeli kazançlar uğruna uzun vadeli istikrar feda edilir. Her döviz artışı, her enflasyon dalgası halkın cebinden biraz daha para çalar. Böylece döngü devam eder. Siz daha fazla çalışırsınız ama hiçbir zaman yetişemezsiniz. Dokuzuncu gerçek çözüm, finansal farkındalık. Bu hilelerin farkına varmak kurtuluşun ilk adımıdır. Hükümetleri değiştiremezsiniz belki ama kendi finansal bilincinizi geliştirebilirsiniz. Tasarruf edin. Kendinize yatırım yapın. Bilgiye yatırım yapın. Gerçek zenginlik gelir değil, bilinçtir. Finansal özgürlük hükümetin vereceği bir hediye değil, sizin kazanacağınız bir farkındalıktır. Unutmayın, gerçek güç parayı yönetenlerde değil, parayı anlayanlardadır. Bir sonraki kriz geldiğinde kurban değil, hazırlıklı olan siz olun. Çünkü sistemin amacı sizi fakir bırakmak. Ama sizin amacınız sistemi anlamak olmalı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Siz de beğenip takip ederek kanalımıza destek olabilirsiniz.